Mustafa 148 kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E-Futbol Ligi'nde 3 maç oynayacağız. Eğer iki kez üst üste kazanamazsam 101 Messi sileceğim. Ve gelsin. Ve geldi. Şöyle gideyim. Eşleşme oldu. Milan ile ilgili, yani Milan ile karşılaştık. Arena Stadyumunu seçtim ben.
Henüz erken olabilir ama sıra dışı bir olasılıkla karşı karşıyayız.
Evet, Türk spiker geldi.
Bir ekibin büyük hedefe şimdiden ulaşmasına tanık olmamız mümkün.
Bunu da biliyorsunuz zaten.
3 puan ihtiyacı olan takım kazanmayı kafaya koymuş gibi görünüyor. Londra'nın kuzeyinde büyük bir beklenti var. Şehir sakinlerine kalitenin ve zarafetin vücut bulmuş hali. Şut şansı!
Ah be, kaçtı.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzeldi ama güzeldi.
Abraham çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Vur.
Kubo!
Ayaksız.
Out!
Hı.
Taç.
Zorlu bir mücadele oldu. Messi.
Bu adamın neyin nesi?
Şutu gönderdi.
Ah be aldı.
Ansu Fati alanını inatla savunuyor.
Allah.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Gitti.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim.
Al. Al.
İkisi birden de olabilir.
Doğru söyle vallahi.
Ve müdahale geliyor. Caicedo. Mikel Oyarzabal. Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Mikel.
Güzel bir müdahale.
Al.
Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Bunlar zamanı mı oynuyor? Ben anlamadım. Hep zamanı oynuyor herhalde.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Mikel Oyarzabal. Pacioli.
Hadi. Hadi.
Güzel bir müdahale.
Heh.
Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Geçmeyi başardı. Önemli bir müdahale.
Ya.
Valverde.
Yanlış anladım.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Karşı atak başladı. Abraham.
Vur.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Ya düzgün vursana ya
Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
aman.
İyi yolladı.
Ya hayır. Abi yanlışlıkla pas verecektim ya aman. Hadi. Hadi.
Kurtulmayı başardı. Foden!
Ah be.
Kaleci inanılmaz bir performans sergiledi.
Ya bu niye böyle ya? Kaleci niye böyle? Arkadaşlar eğer eşte eşte kalırsak silmem bu arada.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kafaya çıktı.
Aa, dışarı çıktı.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa deniyor.
Gol be!
Ve topu ağlara yolluyor.
Yes! Gol be!
O an bu an mı? Başardığı an, başardıkları an bu an mı?
1-0 Kubo. Çakar böyle golü. 1-0.
Harika bir orta. Son dokunuş da mükemmeldi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Mükemmel bir gol.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Evet çok güzeldi ya.
Bakalım bu gol ne ifade edecek?
Kafayla.
Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Messi! Messi! Ah be! Çok yükselmiştim ya.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Evet, net bir şekilde faul.
Ya bana faul yapıldı, ona veriliyor.
Robertson.
Ben anladım bu işten ya.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor 1-0. Ve müdahale geldi.
Tabii ki de kornel gol getirir.
Sağ kanada oynadı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Geç.
İlerlemenin yolunu buldu.
Allah.
Kaleciden müthiş bir müdahale. Formasının hakkını veriyor. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz.
Hata.
Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Bir de bana faul yapıldıysa ve ona verildiyse artık yuh ya.
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi. Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Tempolu mücadelede gole doysak da fark yalnızca bir gol.
Ah be.
İkinci yarıda da ilk yarıdaki gibi heyecanlı bir maç izleyeceğimiz kesin.
Oradan şut vursam belki gol olurdu ama
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
dokunsaydı.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için.
İşte şu!
Vur be! Gol be!
Top ağlarda!
Ve işte böyle.
Fark 2. Onlar için her şey yolunda.
2-0. Tammy Abraham. Çok güzel ama çok güzel sapladı.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Çok mükemmeldi.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Fevkalade bir goldü. Hadi vur. Ah be.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Evet. Belki olabilir. Ne bileyim.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve top ortada.
Ah be.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Akanji.
Zaman olmuyor.
Mikel Oyarzabal. Pacioli. Messi.
Ben de daha çok saplarım o zaman.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor.
Ne oldu anlamadım ya.
Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Kubo ilerleyecek bir yol buldu. Ve şut geliyor.
Ah be, pas verecektim.
Kaleciden inanılmaz bir performans.
Ona pası verecektim.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Taç.
Sert ve planlı bir baskı. Sola oynadı. Messi.
Bu adamın neyin nesi?
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Çok iyi.
Of.
Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Hadi.
Vurdu gönderdi.
Vur. Ah.
Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Birazcık döndürseydim belki goldü ya.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Ah be.
Uzaklaştırmayı başardı. Messi.
Bu adamın ah be.
De Ketelaere güzel vurdu.
Ah.
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Çok önemli bir müdahale. Koşan arkadaşına doğru, topa doğru yarış başladı adeta. Ve bitirdi.
Ve birinci maç bitti.
Kazandılar ve bir üst lige çıkıyorlar.
Kazandık.
Şüphesiz bu akşam epey bir kutlama yapılacak.
Bir maç daha yapacağım. Eğer kazanırsam zaten direkt video bitmiş olacak. Eğer kaybedersem bir maç daha yapacağım ve onu da kaybedersem yenileceğim. Ve Messi'yi sileceğim. Şimdi geçelim. Ve atlamayalım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar kazanırsam direkt maçı kazanmış oluyorum. Yani Messi'yi silmeme gerek kalmayacak. Ama eğer kaybedersem yani bilmiyorum şu anda ya.
Allah. Heh, tamam oldu.
Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Bu maçı kazanmam lazım.
Gördüğünüz üzere her şey hazır.
Eğer kazanamazsam
Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. İzlemekten şut çekiyor.
vur. Gol.
Gol!
Gol ve bunu da kazanırsam gerçekten ama gerçekten Messi'yi silmeyeceğim.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Messi de kendisi uğraşıyor yani bildiğiniz. Bakın.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Geçmese gösterecektim de.
İnanılmaz.
Neyse.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Güzel mücadele etti.
Uzaklaştırdım arkadaşlar.
Haaland ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Frank Anaya.
Güzel bir pas geldi. Abraham!
Tam Abraham.
Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Çok güzeldi ama. Bir de şut çekebilse çok güzel olacaktı ama.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Olmadı.
Ani bir kontratak şansı.
Gol sandım arkadaşlar ya.
İleriye oynamak istiyor. Kurtulmayı başardı.
Ama işte gol değil.
Ayaklarını müthiş kullandı. Tekrar deneme şansı doğdu. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Çok yükseklerden bir kafa, bir rövaşata.
Oy. Oy.
Olmadı ama sıra dışı bir deneme izledik.
Muhteşem bir yaratıcılık sergiledi.
Fevkalade bir şey.
Kendini çok güzel ayarladı ama böyle denemeler nadiren sonuç veriyor.
Boşluk bulmayı başardı. Defansın arkasına White başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Şut deneyecek. Ah, boşa gitti.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Keşke gol olsaydı. Ama olmazdı zaten. Oradan girmezdi yani. Çok imkansız gibi bir şey.
Gaizka Mendieta sağdan koşuyor. Stoichkov kullanacakları ikinci korner bu.
Of, defans, defans işte. Yumrukla.
Kaleci duruma müdahale ediyor.
Aferin.
Uzaklaştırmayı başardı.
Uzaklaştır. Aldığımda sadece zamanı oynayacağım arkadaşlar.
Taça çıktı.
O yüzden. Çünkü öndeyim yani.
Haaland.
Ah be.
Haaland.
Çok az farkla büyük bir fırsat kaçtı.
Çok yakındı. Çok yakındı.
Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
İleriye oynuyor. Sola oynadı. Geri ortaya yolladı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Kafasına vurdum.
Güzel bir pozisyonda
Boz.
Gaizka Mendieta topu geri alıyor. İşini güvenceye almak istiyor. Güzel oynadı. Kubo sol kanatta ilerliyor. Pasını verdi. Vites yükseltiyor.
Aa, vursaydı goldü.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Ya vursaydı?
Ama savunma hattında duvara tosladı.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Doğru söylüyor ya.
İlerlemenin yolunu buldu. Pas isabetsiz.
Lan.
Değerli fırsat.
Hayır.
Şut şans Neymar.
Hayır.
Ve topu ağlara yolluyor.
Ah be.
Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Gol yiyeceğim ya. Hayır.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Tamam, ilk yarı bitti.
İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz.
İşte zamanı oynamazsam bu olur. O yüzden zamanı oynayacağım hep. İkinci yarıya geçelim.
İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor 1-1. Evet, ilk yarı sona erdi.
Böylesine heyecan dolu bir maçta devreyi bitiren düdüğün çalmasını eminim kimse istemiyordu.
Aa,
Umarım ikinci yarıda da bu görsel şöleni izlemeye devam edebiliriz.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. İkinci yarıda birlikteyiz.
De Ketelaere. Stoichkov. Karşı atak başladı. İleriye doğru Haaland.
Of.
Topu değerlendirebilir.
Of.
Çok güzel bir vuruş.
Kurtardı. Aferin be sana. Aferin be.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Lan öleceksin öleceksin.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Bitirebilir.
Arkadaşlar eşit kalırsak yani hiçbir şekilde silmeyeceğim.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Neymar. Gol şansı.
Yani her türlü yine eğer mesela bu maç berabere kalırsa bir daha sonraki maçı yapmayacağım.
Müdahale hiç gecikmedi.
Eğer kaybedersem yapacağım ama.
Stoichkov. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Aa, ya vurabilseydi gol olurdu ya, çok güzel.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Ben de bazı kişileri oyun alayım bari ya. Şöyle. Şöyle koyayım da. Hı, tamam. Veya daha başka kişiler de koyabilirim. Şöyle. Hı, şöyle. Stoperi değiştirelim. Stoper birazcık yorulmuş. Ve göbek. Ofans ortası yine böyle. Evet, göbek. Hı. Şöyle geçirelim.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Gelen kişilere de bakın. Ve tamam. Benimkileri biliyorsunuz zaten.
Yakın mesafeden kafa. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Valverde.
Vur ya, vur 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 vur.
Arkası gelecek mi?
Vur. Vur ya, vur ya.
Bir kez daha.
Ah be.
Kafaya koymuş. İzini bırakacak.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Topu kapıyor. Sola doğru bir top. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Güzel oynadı. Araya girdi. Güzel hamle. De Ketelaere. Messi.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Aradan bir pas. Rakiplerin arasından şut mu geliyor?
Yedik ya.
Şut deniyor.
Ah!
Topa doğru yarış başladı adeta.
Yemedik.
Bitirebilecek mi?
Yedik yedik yedik. Of, yemedik be.
Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Yemedik.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Kaç kaç? Galiba 1-1. Evet, 1-1. Kazanıyoruz şu anda.
Safe Salih ilerleyecek bir yol buldu.
Hadi.
Enfes bir müdahale. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Yes be.
Suçunu biliyor. Sarı kart.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti.
Atabilir miyim ya?
Bunu seçmesi mümkün mü?
Messi. Güzel bir şut geldi.
İyi bir denemeydi. Biraz daha çalışması lazım sadece.
İlerliyor. Foden. Bir anlığına zaman dondu.
Ah, elinden kaçırsan gol ya.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Salah. İlerlemeye devam ediyor.
Hayır.
Offside'e yakalandı.
Yes be, yes be. Yemeyeceğim, yemeyeceğim, o golü yemeyeceğim. Kaybetmeyeceğim, o Messi'yi silmeyeceğim.
White ön sezilerini devreye sokuyor. Maç sona eriyor.
Ve maç bitti.
Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı.
Yes be, silmiyorum Messi'yi, silmiyorum be.
Messi maçın adamı.
Ve Messi oyunun en iyisi seçildi. Ve görüşürüz. Bye bye.